Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Yanımda Yağmur ablam var.
Zaten Erol'un önceki videolarından
Tanırsınız.
aynen. Benim de bir hesabım var bu arada.
Arkadaş,
Yağmur Barut yazarsanız çıkar.
yani bana da Bıcırık TV yazarsanız çıkar arkadaşlar.
Neyse biz direkt maça geçmemizi söyleyeyim. Bu arada Spider-Man modu geldi biliyorsunuz ki belki bilmeyenleriniz vardır. Spider-Man oynayacağız.
Bilmeyenlerimiz, bilmeyenleri abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz varsa yani söylemiş olalım.
Siz bu videoyu izlerken başka bir video da yolda olacak.
Yani evet arkadaşlar.
Şimdi biz maça geçince gelelim o zaman.
Arkadaşlar geldik arkadaşlar.
Evet geldik. Maça başladık şu an.
Aynen.
Maça başlamadık daha. Uçağa bile binmedik de.
Evet. Şu an bekleme alanındayız.
Bekliyoruz.
Yani Yağmur ablamın beğendiği bir kıyafet vardı. O yüzden ona vereceğim kıyafetin arkadaşlar. Bu arada siz bu videoyu izlerken başka bir video daha yolda olacak.
Tamam. Evet.
Tamam. Arkadaşlar. Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi uçağa biniyoruz.
Evet. Ve Spider-Man şey çıktığı için.
Geçiyoruz ki sıkılmayın diye. Ama bir ara izletebiliriz.
Evet. Yani işte yorumlarınızı da bekliyoruz.
Bu arada ben de Erol'un yanındayım. Gördüğünüz gibi. Neredeyim lan?
<laughs>
Buradayım. Ben kendimi bulamadım.
Evet arkadaşlar.
Nereye atlıyoruz Erol?
Yani birazcık kalabalık bir yere atlamayalım.
İlk başta çünkü çok çabuk ölebiliriz aynen.
Ölebiliriz.
Çünkü
Yanımızda power plant var yani bilmeyenler için. Belki.
Power Plant bir de çok kalabalık arkadaşlar.
Evet.
İner inmez bile adamların silahı oluyor ve vurulabiliyorsunuz. O yüzden ilk bir loot yapıp Power Plant'a gitmeyi düşünüyoruz.
Yani arkadaşlar. Benim girdiğim yere niye gidiyor? Neyse boşver.
<clears throat> Biraz sesli konuşmaya çalışıyoruz ki sesimiz çıksın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Çünkü bazı videolarda sesimiz çok az çıkabiliyor.
Evet arkadaşlar yani. Bazı videolarda sesimiz çok az çıkabiliyor.
Burada ben Erol öldüğünü Erol canlandırabiliyorum arkadaşlar. Bakın.
Yani bilmeyenlerimiz varsa söyleyelim.
Spider-Man modunda her maçta bir hakkınız oluyor. Ölen arkadaşınızı burada